Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni seriye başlıyoruz. Başlayayım dedim yani. Başlamak istemedim ama başlayayım dedim. Yani çok başlayayım demek istedim. Bakın böyle bir oyun. Kabul et şey çıktı. Tamam böyle. Arkadaşlar bu oyun internetle oynanıyor. Evet oynuyoruz. Arkadaşlar bu oyun bu arada internetle oynanıyor, söyleyeyim. Söylemeden geçmeyeyim. Space Justice. Space Justice. Oyunlar böyle. Okuyabilenler zaten okumuşlar. Hadi başlayalım. Abo. Hadi şimdi aman ya siz oraları okursunuz. Ben geçeceğim şöyle. Aa, atom geliyor. Atomlar gelecek. Arkadaşlar bu oyunda ilk başları. Oyunda ilk başı. Ben zaten okuyorum şu yazıları. Abo. Arkadaşlar ben bu oyunu bu benim bu benim bu bu oyun benim için nostaljik bir oyun. Nostaljik bir oyun. Çünkü ben bunu iki üç yıl önce oynadım. Hatta iki üç yıl değil, yedi yıl falan önce oynadım. Çok abartılı sevmedim. Çok abartılı yıl değil. altı yıl falan oldu oynayanı bu oyunu. Ve çok seviyorum arkadaşlar. Bu benim nostaljik oyunum. Öbür oyunlardan daha çok seviyorum. Hatta ilk, hatta ilk gördüğüm oyun buydu. Baksanıza. Şu mükemmelliğe bak. on tane boss var arkadaşlar. Ve bin şeye kadar gideceğim. Oyunun finalinde bir tane devasa boss var. Ona kadar gideceğim. Onu da geçeceğim videodayken. Hem de her hem de her bölümü videoda geçeceğim. Bakın şimdi ilk boss'um mumya çıkacak. Mumya bu. Mumya. Ne kadar daha büyük sen de kimsin? Hmm. Minimummuş adı. Minimum. Karapeys. Karapeyes'miş adı arkadaşlar. Evet. Karapeyes'miş. Karapeyes'miş arkadaşlar boss'un adı. Boss'ların adları da var aslında. He. Boss'ların adları da var. Karapeyes.
Kanepeus mesela bu boss'un adı ve arkadaşlar bu boss kaçıyor. Bu boss kaçıyor yani. Yenildiğinde kaçıyor. Gerçekten çok güzel bir oyun aslında. Kazanma için çekirdeği patlıyor. Bir şeyler diyor işte. Şimdi şey yapıyor. İkinci level. Hop dedik. Bir de orada iki oyunculu var. Eğer bir bölümü geçemediyseniz iki oyunculu geçebilirsiniz. Tabii iki oyunculu da daha fazla şey istiyor. Pil istiyor. Pil demiyoruz biz ya. Pil demeyelim biz. Enerji istiyor. İki oyuncu da daha fazla enerji istiyor. Ve şöyle roketler var. Roketlerin de canı var arkadaşlar. Roketler de bir şekilde patlayabiliyor. Roketler bir şekilde patlayabiliyor. Eğer özel güç rokette, eğer roketler geldiğinde özel güç basarsanız roketler pas, patlıyor. Bize değmiyor bir de. Ama böyle hızlanabiliyor roketler. Bak roketler hızlandı. Ve aşağıda şurada şey var. Az önce yediğimiz çevarcı var. Adını unuttum ya. Bence bu defa bir de bu bölümlerde şey var. Şey var. Bosslar yarım bölümlerde geliyor. Her üç bölümde boss falan gelebiliyor. Böyle. Üç bölüm üç bölüm veya ilkinde üç bölüm sonrasında iki bölüm geçince boss geliyor. İlk üç bölüm geçince boss geliyor. İlk iki bölüm geçince ondan sonrakisinde boss geliyor. Tabi böyle uçak seviyeleri de var. Minimum protokolü. Tabi kolay. Aa bak şuradaki şey, şurada uçan şey ilk boss arkadaşlar. İlk boss. İlk boss yani. İlk boss. Pişman olacaksınız. Yeniden. Hadi. Ana aslında da durdurabilme özelliği vardı arkadaşlar. Yine. Yine. Allah şöyle. Gidersin buna. Git dov. Şöyle oyna.
Evet, hadi bakalım. Bu bölümü geçince bırakalım. Mı? Yok ya. Tamam, dördüncü boss geçince bırakacağım. Hadi bakalım. Gidek. Az önce ses geldi mi bilmiyorum. İnşallah ses gelmemiştir. Abo. Şuna var. Şuna. Abo. Şöyle. Ve geliyor.
Sesin gelmiyor, ses geliyor.
Tamam. Şurada. Şurada gördüğünüz uçak var. Bu. Bu uçak bölümlerde gelen uçak. Hadi bakalım. Şöyle bölümlerde gelen uçaklar var. Ve analizlerde gelen uçaklar var. Şurada bak, burada. Şu şey var. Uçak modu var bir tane. Oradan oynayabiliyorsunuz. Ve bunlar da atıcı. İnşallah sesim geliyordur. Tatları. Gelsin mi sesim? Gelsin mi gelsin mi? Çok güzel bir seri olacak. Tamam. Bir şöyle bir kalsın. Ha. Evet böyle. Aa, boss. Boss geldi. Mesela böyle boss. Böyle roket var. Roketçi var arkadaşlar. Roketçi var. Aa, Porcupine. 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 Pine. Porcupine. Arkadaşlar porcupine. Porcupine. Hop biri. Hmm, bir tane şuradan böyle. Bombele. Bombele tabi işe yaramıyor. Şimdi çok fazla bombele işe yaramıyor. Oraya sonsaki şey yapıyor. Sonsaki yapıyor. Arkadaşlar şöyle ilk bölüm beş bölüm silecek. Arkadaşlar daha uzun yapardım ama arkadaşlar hemen kapanma istiflası var. O yüzden birazcık uzun sürmez. Hadi bakayım. Şöyle sıradaki bölümü oynayalım mı? Ya da oynamayak ya. Tamam şöyle hangar. Şey yapalım, hang ne hangara girdi. Bakın şöyle hangar var. Ben şunu şimdi satın al diyor ya. Bura parayı satın aldırıyor. Mesela şimdi satın al diyor ya bunları. Bunları satın almıyoruz ve akalım. Özel teklif ve bay bay arkadaşlar.